Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, sevgili dostlar, güzel bir bölümden selamlar herkese. Yine ufak tefek çiftlik işlerimizi yapacağız. Ee, hayvancıklarımıza bakacağız. Ama şu kamerayı şöyle bir tık ha, bakayım. Şöyle olsun, tamamdır. Bayağı pasaklıyım. Pasağımı görmeyin. Neyse. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, bu bölümde dostlar sizlere... Aa bir dakika, şu pamuk ekme olayını. Ya bu arada pamuk olayı karıştı dostlar. Onu söyleyeyim. Makineyi buraya çıkaralım biz. Bunun ön yükleyiciyi kullanacağız çünkü. Neyse. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmanız benim için önemli. Şimdiden çok sağ olun. Videoyu da beğenirseniz eğer, beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Bunu da ihmal etmeyin dostlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? Bugün yine standart çiftlik işlerine bakacağız. Ee, hızlı hızlı yapmaya çalışacağım bütün işleri. Silaj vereceğiz bir miktar. Ee, pamuk falan eksin, sıkıntı yok. Süpürge darısı var. Süpürge darısını biçmeye bırakabiliriz. Gerçi yapmayabilirim onu da. Aman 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 aman. Şöyle yanaşalım abi. Önce ağırlığımızı takalım. Araç seslerini bilerek kıstım. Soranlar olmuş. Çok fazla baş ağrıtıyordu eski hali. Eski halimize gene döndük yani. Onu söyleyeyim. Şimdi bir miktar silaj yapacağız. Daha önce de söylemiştim bunu. Bak bak bak, Eren on dokuza girdi bak. Ee, balyaları falan, e, balyaları şeyle elle atacağım. <clears throat> Samanları şeyle atarız. Anladınız siz onu işte. Silajı dökelim makinemize. Şimdi değerleri de bir yandan kontrol edeceğim. Ee, yüzde onunu yaptı. Bir kova daha atayım. Bir kova daha atayım. Çalışmasını durduralım ama. Bir kova daha atalım. yüzde on dokuz, yüzde yirmi silaj vermiş olalım. Aman abi, aman gözünü seveyim. Var ya, araç can çekişiyor şu an, can. Neticede ağır. Şimdi yüzde on, bakalım yüzde yirmi silaj vermiş olacağız bunu döktükten sonra. Ay okey, yüzde on sekizde olur. Bana uyar yani. Şimdi ee, samana gidiyoruz.
Tavuklar kaçın. Bir miktar, bir miktar da saman verelim. Geçen bölüm nasıl zortladık ama. Başlığına yazan olmuş. Yazanlar olmuş. Buradaki ince espriyi anlamayanlar olmuş. Şimdi samana bakalım. Saman da ikinciye gerekmeyecek gibi. Aynen, saman hatta fazla bile. Saman daha fazla atmayacağım. yüzde otuz dört saman oldu. yüzde yirmi sekizini doldurduk. Bir miktar yapalım istiyorum ya. Bu abi burada dursun. Bu abiyle geri geri gidelim. Çim balyasını koymaya. Şu küçük balyaları bitirelim dostlar. Atamadık. O tarafa atalım da en azından. Oradan gidip gelmesi daha kolay oluyor. Şu iki bin şöyle. Yani silaj bir miktar daha gerekebilir. Atalım. Abi şu olayı sevmiyorum. Heh, tamam. Tam ucundan tutmanız gerekiyor. Benim kafayı da döndürmem yok mu böyle? Bir, bir tane daha attım son. Bir miktar versek yeter. Bu çimlerden öğütüp şeye de götüreceğiz. Koyunlara da götüreceğiz. Ee, biraz da silaj takviyesi atalım. Şuradan hemen içeriden. Yeterli ya, yüzde ellisi. on iki binlik. Ha, burada değil. Burada değil.
Flash sekmesini buraya koydum. Heh, tamam. Fiyatın canını çıkarıyoruz şu an ya. iki yüz seksen beşi al diyen kardeşlerim olmuş. Yorumlarda görüyorum ama erken aşamada almayacağım. Ama daha sonra alabiliriz belki. Bir miktar dolduralım abi. Remork'un hepsini doldurmak istemedim. İki kova silaj attık. Bir kova saman attık. Ee, sekiz tane yani iki bin. Aynen iki bin iki binde dört binlikte çim attık. İyi, güzel. Yarıya kadar doldurduk. Geri kalan kalsın. Başka zaman hazırlayacağımızda kullanırız o abiyi de. İleriye al da dönemeyeceğiz yoksa. Şimdi bunu verdikten sonra bir de koyunlara girişelim. Koyunlara da ihmal ettik koyunlara. Unuttuk yani. Satın aldık, unuttuk. Bir de şu traktör fanatikliği yapan kardeşlerim var aranızda. İşte yok iki yüz seksen beş dediğin şey Erkunt'u yerle ikiye bölermiş de bilmem neymiş de ya. Dostlar tamam tamam da bunun fanatikliğine ne gerek var ya? Sanki Massey Ferguson bizim takipçilerin hissesinde. Massey Ferguson'un firma yetkilisi bizim takipçiler. İnanılmaz abi. Gerçekten tuhafsınız yani. İnanılmaz. Yorumlarda savaş çıkmış bildiğin. Yok iki yüz seksen beş bilmem ne olur da şöyle olur. Ya arkadaşlar cebinize para mı giriyor? Gözünü seveyim ya. Gözünüzü seveyim, yapmayın ya. Azıcık aklınızı başınıza devşirin yani. Bir tanesinde işte babası New Holland almış. Parantez içinde diyorum babası. Ee, New Holland almış. E işte bizde New Holland var. E geri kalan bütün traktörler şey kötü. Sen Landini'nin yeni traktörlerini gördün mü? Ya da Massey'in yeni modellerine hiç bindin mi? Ya da konuya ne kadar vakıfsın? Görmemişsin. O yüzden bilmediğiniz konular hakkında yorumlar yapmayın. Hiçbir şeyin, bak hayatınızda hiçbir şeyin fanatikliğini yapmayın. Takım tutar gibi Şey tutmayın. Marka tutmayın. Bütün markalara şey verin. Tabi bölgesel olarak mesela kimi bölgede şey vardır. Atıyorum. New Holland'ın servisi vardır. O bölgede o fazla kullanılıyordur ve halk ona güzel diyordur. Ama adam hiç Massey'e binmemiş ki. Yenisine diyorum daha doğrusu. Ya da ne bileyim hiç Case'in traktörüne binmemiştir ki. Ya Case zaten o kadar iyi değil de zaten. Onu da söyleyeyim de. Ya bence yani. Fanatikliğini yapmayın abi. Hiçbir şey için kendi arkadaşlarınızın kalbini kırmayın. Kimsenin kalbini kırmayın yani. Gerek yok. Gerek yok. Çünkü sen Massey'i iyiledin diye firma sana para veriyorsa eyvallah. O zaman yapacağım. O zaman sıkıntı yok. Ona hiçbir şey diyemem. Ben dahil hiç kimse diyemez. Ama yani boştan yere savaşmanızın bir anlamı bir manası yok bence. Yani siz bilirsiniz. Ama benim chatimden uzak durun abi. Benim sohbetimden, benim yorumlarımdan uzak durun. Gördüğümü banlıyorum zaten direkt kanaldan. Gerek yok. Kitleyi e, düzgün şey yapmak istiyorum. Yönetmek istiyorum. Kitlemiz elit insanlardan oluşsun istiyorum. Çünkü sıkıldım. Gerek E T S dünyasından, gerek mod dünyasından. İnşallah bugün bu balyayı tutacağım ve bunun içine atacağım. Modlardan, modculardan. Bak Blender öğrenmeye başladım. Ee, yaptıkları da hiçbir şey yokmuş yani. Biz gözümüzde büyütüp abartıyormuşuz. Başka hiçbir şey değil. Ee, model yapmak kadar kolay bir şey yok dostlar. Azıcık meraklıysanız araştırıp bulup Discord'a gelip bizim arkadaşlarımızdan yardım alabilir. Şey yapabilirsiniz. Süper gücü bir açayım abi ben. Aman abi. Aman. Gel bakalım. Bunu da attığımıza göre bu kadarcık yeterli diye düşünüyorum. <clears throat> Şuradan girelim. Koyunlardan da yapı almaya başlayalım. Onları da güzel para getirisi oluyor. Bir miktar daha kredi çektim. Bayağı borçlandık. Gene krediyle ayakta duruyoruz yani. Yanlışlıkla Türkiye simülasyonuna falan mı girdim diye düşünmüyor değilim. Onu da söyleyeyim yani. Aa, yapağı oluşmuş. Vermişiz biz bunları. Hey, vermiştik doğru. Tamam, bunları alalım. Vay be. Bunu bilmiyordum bak. Neyse. Elimizde kalmasın. Bunu dökelim abi içeri. Boşaltma yönünü sağ yapacağız. Anda böyle sağ.
Sanıyorum hepsini almayacak. İçinde bir altı bin kaldı mı? beş bin beş yüz. Kalsın. Geri kalanını da silaj yapalım. Onları da ineklere verelim. Zaten ineklere <clears throat> az vermiştik ama şu kapılarını kapatacağım önce. Bizim koyunların halleri güzel. Oğlum adamların gölleri var lan. Suyunu direkt buradan içiyorlar. Vallahi mis mis. Ürediniz mi siz? Yok. yüz tane mi almıştık biz ya? elli tane almadık mı? Bir dakika. Biz elli tane aldık. yüz tane olmuş bunlar herhalde. Allah Allah. Satarız satarız. Ne ara yüz tane oldunuz abi? Bismillahirrahmanirrahim. Ağırlığı yukarıda tutmuşuz. Ağır, ağır basması için aşağıda olması gerekiyor ya. O yüzden çok fazla yapmışız az önce. Dostlar. Onu da belirteyim. Tam yine yatacakmış gibi oluyor ama bu sefer daha dengeli. Yeni bir haritada arıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Çimen seviyesi düşsün. Ot seviyesi. Bir kova daha atacağız gibi duruyor. Bir kova daha getirelim biz. Silajı da bu sayede bayağı bir kullanmış olduk. Diğer şeylerin silajını yapmadık hiç. Mesela çim silajı falan da yapılıyor. Biz mısır yaptık. Mısır daha verimli. Mısır iyi. Aman abi aman abi maşallah dedik. Yemin ediyorum var ya bizi rezil rüsva edeceksin sen he. Arkadaşlar bu arada siz bunu izlediğiniz saatte ben e, muhtemelen kursta olacağım. Bana şans dileyin. Tır tır. Gerçi geçeriz, yaparız, yaparız. Şeyimiz var, altyapımız var da. Altyapımız simülasyondan dolayı var. <laughs> Bir kova yeterli olur diye düşünüyorum. Bakalım inşallah bozmazsa bütün anatomisini şeyin.
Bakalım değerlerine. Güzel. Bir yüzde elli daha ürettik. Bir miktarda silaj takviyesi. Mis gibi olur. Çiçek gibi olur valla. Bu abi burada kalsın. Biz yine gidelim. Mecbur geri geri gideceğiz. O yüzden düzgünce yanaşalım. Telefonum susmuyor yine. Tamam, dolduruyoruz. Ee, o şeyin içindeki bütün takviyeyi alsın ya. Bütün çuvalları alsın bakalım, erisin. Biz de o ara bakalım telefonumuza. Tamamdır. Döndü döndü. Ara gazı yiye yiye döndü valla. Boşaltma yönünü sol yaptım. Ve dökmeye başladım abi. Evet. Bakalım bakalım. Şimdi başka yapılacak işlerimiz var mı? Şu abiyi yoluna koyacağız. Buraya alalım. Tarla oluşturma açık değil dostlar bu arada. Onu da yazmışsınız, gördüm. Ama açık değil yani. Onu bilesiniz. Orada bir hata var yani. Haritanın orasında bir hata var. Bu abi çalışa dursun. Biz ee, ne yapacağız ne yapacağız? Bakalım başka işimiz var mı? Pamuk olayına Erkunt'u geri gönderelim.
Hayır, geri tak, geri tak. Anam geri tak. Ana yanlış yaptık. Dur şöyle yap. Tamam. Heh. Önce önü çıkaracağız. Pamuğa geri götürelim abimizi. Pamuğu ekmeye devam etsin. Aç abi gazı. Süpürge darısı yetişmiş. Ona bakacağız bir ara. Aman. Bu niye durdu ki? Devam eder diye şey yaptım ben. Çaktırmayın. Oyuna vites sistemi gerçekten güzel oldu. Benim şahsi fikrim. Harbiden oynanıyor. Güzel bir yenilik oldu yani. Daha fazla böyle seçeneklerin gelmesini ümit ediyorum tabii ki. Büyük firmalardan şey bekliyorum ben. Traktör için özel üretilmiş mesela Thrustmaster traktör için sen joystick yapsın. Mesela. El gazı olsun. Anladınız mı? Yani muz yiyelim ama portakal tadı versin. Tamam, güzel. Abimiz çalışıyor. Bu abiden biraz biz alalım. Canım çekti ya. Baba sürüyor baba. Şimdi e, diğer bölüm muhtemelen bu tarlayı bir e, ilaçlama, daha doğrusu gübreleme yaparız. Çünkü bulamaç bayağı bir birikti. Onun farkındayım. Sıvısını yapacağım. Onun için özel dağıtıcılar var biliyorsunuz. Onlardan satın alacağım. E, güzel bir ilaçlarız. Buraya da ne ekelim artık? Bir mısır ekelim. E, mısır zamanımız geldi. Mısırı ne yaparız bilmiyorum ama yani silajlık gene ayırırım. Çünkü bayağı bir kullanıyoruz.
Ama yani tane mısır da hiç üretmedik. Fabrika muhabbetlerine girişsek mi diye düşünüyorum. Bu haritada girişmek istemiyorum. Bir yanım boş ver diyor. Çünkü gösterdik onu bir kere. Fabrika olaylarını sevmiyorum. Ben Farming Simulator'ı bu şekilde oynamayı daha çok seviyorum. <coughs> Bir tık da sıkılıyorum fabrika işlerinden. Hem karışık hem de alışagelmişin dışında olduğu için yani. Hofberman'da bayıla bayıla yapıyorduk aslında da. İ-, İzlenmiyor bir de dostlar. Yani, e, şimdi içeriklerim konusunda ben kanalımın gidişatını düşünmek zorundayım. Hani hangi içerik içe-, izleniyorsa, hangi içerik tutuluyorsa o içerikten devam etmek zorundayım ben. Öyle bir şeyimiz var. Ee, olayımız var. Tabii ki sevdiğim oyunları oynuyorum ama yayınlarını yapmıyorum. Ben Discord'da falan açıyoruz, ekran paylaşıyoruz ama mesela çoğu oynadığım oyunun yayınını yapmıyorum ben. Hele şu sıralar zaten oyun da oynamıyorum. Modelleme yapıyorum. Modelleme yayını açabilirim. Dün, e, Sait'le görüşüyordum. Ekipten Zorba. O dedi niye böyle bir şey yapmıyorsun diye. Olabilir aslında bak, çok mantıklı geldi bana. Hem yaptığım işi görürsünüz hem de birbirimizi geliştiririz diye düşünüyorum ben. Yanılmıyorsam yayında, canlı yayında mis gibi modeller çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Belki oyuna bir şeyler yaparız. Pulluk yaparız. Belli mi olur? Bir bakarsınız Çelma'yı kendimiz çizer, kendimiz paylaşırız yani. Öyle de bir olay var. Ki yaparsam da kesin paylaşırım ben. Beni biliyorsunuz yani. Belki de yapmışızdır. Yok, yapmadık daha. Yapmadık, yapmadık. Var bir planlarımız. Var var. Yani mod ve modcu olaylarından gerçekten soğudum, sıkıldım, bunaldım. Ee, artık yani aslında Blender'ı öğrenmemdeki en büyük sebeplerden birisi bu. Oyuna istediğim modelleri yapamıyorum. Var olan modelleri de yalvar yakar insanlardan temin ediyoruz. O yüzden baba stratejiyi değiştir. Madem modu, modun yok, mod çizmeyi öğren. Hayatımda birçok alanında, hayatımın birçok alanında böyle düşünüp başarılı olduğumu biliyorum. Ee, siz de bunu yapın. Hırs yapın abi, hırs önemli. Hırs yapmazsanız olmaz. Tabii sağ olsun bazı modcu arkadaşlarımız var, onlar atıyor da. Hırs yapacak bir şey yok da. Yani şey, öğrenin abi. Öğrenilmeyecek bir şey değil. Herkes yapıyor. Hele yapanların Neyse. Ben yine freni boşalmış kamyon gibi tak tak tak. Ee, şu abiyi buraya koyalım bu sefer. Bize bir yıkama istasyonu şart oldu. Dediğinizi duyar gibiyim. Tam var ya traktörlükmüş ya. E neyse, hidroliği bozulmasın şunun. Evet, Timosan doksan bir on beş. Güzel makine ya. Güzel. Semihler yaptı bunu da. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi, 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 şimdi. Başka bir işimiz kalmadı galiba. Şu kapılarımızı kapatalım. Ee, başka da işlere bakalım. Ses bug'ımız düzeldi gibi. Seste herhangi bir sıkıntı olmuyor bu sıralar. Gördüğüm, bildiğim kadarıyla. Açık olan yerleri kapatalım hocam. E, çiftlikte işler yolunda. Koyunları da kapatmıştık sa- sanıyorum. E, şu yapaları yayındayken mi satarız bilmiyorum ama bakalım. Ona da bakarız. Niye açılmıyor canım? Niye açılmıyor canım? E ha, buraya mı taşımışız? Vallahi bozduk, oyunu bozduk ya. Neyse dostlar, umarım sevmişsinizdir. Ee, herkese farklı bir bölümden daha selamlarımızı götürdük. İzle, izledik, izlediniz. Biz de burada takılmaya devam. Bostana bakarım. Domateslerin altını bellerim falan filan. Biraz da şurada oturayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Esen kalın. Aha da burada çıkan butona tıklayarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.